Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz VIP Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Gençler nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Çünkü her şey ders, her şey sınav, her şey üniversite değil. Bir kere her şeyden önemli olan sizsiniz. Yani siz olmadan bunların hiçbirinin bir önemi yok. Gerçekten yok. Yani böyle psikolojinizi bozacak kadar saatlerce ders çalışmak, hayata küsmek, bunlar doğru şeyler değil. Her şeye vakit ayırmanız gerekiyor. Yani hem ders çalışmanız gerekiyor, hem eğlenmeniz gerekiyor. Emin olun bu ikisini de yapabilirsiniz. Yeter ki her şeyi tadında yapmayı bilelim. Şimdi gençler, bazı arkadaşlarımız bana ÇEKAP videolarının içerisindeki sıra sende sorularının cevaplarını nerede yayınladığımı soruyor. Yani bunu bulamadıklarını soruyor. Bakın, sıra sende sorularının cevapları ÖSYM tadında diye benim bir oynatma listem var arkadaşlar. ÖSYM tadında net arttıran sorular. Burada 2 soru, 3 soru şeklinde kısa kısa sorular ama çok orijinal sorular. Yani ve bu soruları önce sizin çözmenizi istiyorum. Yani siz bu sorulara uğraşacaksınız, kendi fikrinizi söyleyeceksiniz. En son bu soruları benden dinleyeceksiniz. Bu seriye devam edeceğim arkadaşlar. Yani bu seride her konudan sorular koyacağım. Olmayan konular var tabii ki şu an. O konuları da ekleyeceğim. Sınava girmeden önce bu seriye de bir göz atmanızda fayda var. Hiçbir ders sizin öğrenemeyeceğiniz kadar zor değil. Bak bunu aklınızın bir köşesine yazın. Daha sınava 7 ay var. Yani sınava sanki 1 ay var, 2 ay var gibi düşünmeyelim lütfen. Hani havlu atmak için çok erken. Gerçekten çok erken. Adam gibi çalışacağız. Düzgün bir şekilde çalışacağız ve istediğimiz bölümü kazanacağız. Yapmamız gereken ilk şey nedir? 1.